Yoruldum be.
İhtiyarlık böyle bir şey değil mi? Ne oldu, pes mi ettiniz üstadım?
İhtiyarlığın tarifini yorumlamaya gerek yok. Otantik, organik ortamın, tabiatın mevsimsel güzelliklerini yaşıyoruz.
Peki ne tutuyorsunuz elinizde? Biliyor musunuz ne tuttuğunuzu?
Zambak olduğunu zannediyorum.
Valla ben hiçbir şey zannetmiyorum, bilmediğim için sordum. Yani en azından siz biliyor musunuz belki?
Yani bilmeyenin beni mahkum etmesini de kabullenmiyorum.
<laughs> Peki sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Orhan Gürçay.
Ne yapar Orhan Gürçay?
Aslen Cideliyim. Cide aşığı, memleket aşığı. Elhamdülillah Rabbimin lütfu ve keremiyle <coughs> bugün de olsam yine aynı şeyi düşünürüm. 40-41 yıllık Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev yapıyorum. Cide Merkez Fatih Camii imamıyım.
Peki imamın ormanda ne işi var sevgili hocam?
İşte işin enteresan tarafı o. Sosyal hayatın içerisinden hiç kopmadım. Ama tabiatla beraber olduğum zaman sosyal hayattan daha masum, daha bakir, daha anlamlı olduğunu keşfettim. Ve bu sayede de uzun yıllar gerek yıllık izinlerimde ve gerekse hafta sonu izinlerimde hep tabiatla hemhal oldum. Bölgemizin Şenpazar, Azdavay, Pınarbaşı, hakeza Cide'nin keşfedilmeyen o tabiat varlıklarını hamdolsun yaşayarak, görerek bu kıymeti bildiğim için bir seyyah mı deriz, tabiat aşığı mı deriz, nasıl tanımlanır bilmiyorum ama göç bölgesindeyiz. İstanbul'dan, yurt dışından gelen bütün dostlarımı da gezdiğim yerlere gezdirmekten büyük keyif duyuyorum. Hatta çok çok da dua aldığımı özellikle belki kendim bir dönem İsviçre Alplerinde görev yaptım. Oralarda olmayan devletimizin de uzandığı el ile beraber özellikle Azdavay, Pınarbaşı'ndaki Horma Kanyonu, Valla Kanyonu ve onun ötesinde Cide'ye akan çıkış noktasındaki hani 3 boyutlu, 5 boyutlu görsellerle müzelerde o kadar para vererek efendim gittiğimiz, gördüğümüz şeyleri kendi gözünüzle orijinal bir şekilde görünce gönül dünyanızda derin bir iz bırakıyor. Hatta stresli ortamda yaşayan dostlarımızın böyle bir seyahatle adeta bir saatlik, bir günlük ziyaretiyle bir format çekerek İstanbul'daki yaşadığı ortamdaki bütün stresleri unuttuğunu kaniyim.
O zaman biz de bundan faydalananlardan bir tanesi.
O zaman isterseniz şöyle bir ayağa kalkın. Şu manzarayı seyircilerimiz karar versinler. Yani Cide'den buraya yaklaşık bir 10 kilometre bir yol geldik. 10 dakika yürümedik. Bu muhteşem manzarayla karşılaştığımızda herhalde buna hayranlık duymamak mümkün mü? Derler ya su sesi, para sesi, bir de hanım sesi derler ama o tartışılır tabii.
Hanım sesi ne demeye çalışıyorsunuz?
Yani o sesin kişiye nasıl geldiğine göre yorumlanır. Tabii hanımının bıdı bıdısından muzdarip olan insanların benim şahsi değil ama kendilerinin bu sesin iyi olmadığını karar verecekler.
Şimdi o halde eskiden su sesi, hanım sesi, bir de ne dediniz bir tane daha?
Para sesi.
Para sesi, su sesi, hanım sesi. Hanım sesi biraz sıkıntılı döneme girdi o halde son dönemde. Ama hala suyla paranın gideri var, öyle mi Orhan Hocam?
Valla parayla çözüm bulunsa da parası karşılığı olmayan suyun özellikle asrımızda petrole eşdeğer olduğu, petrol içilmez ki ama susuz bir hayat olmayacağına göre daha büyük anlam kazanıyor. Suyu israf etmeyelim o zaman.
Evet, peki çok teşekkür ederiz Orhan Hocam bilgiler için, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi Orhan Hocam'ı dinledik. Tabii burada bir büyüğümüz daha var. Kaçıyor öyle. Acaba bu iş bize de gelir mi diye ama <laughs> öyle kaçışımız yok doğrusu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam üstadım.
Sevgili Muzaffer Bey, biz sizi tanıyoruz ama öncelikle ileride çoluğunuzun, çocuğunuzun sizleri belki görmesi, hatırlaması adına, sizi sevenler adına sizi bir tanıyalım. Sonra da birkaç kelam da sizden rica edeceğiz.
Tabii ki, tabii ki. Muzaffer Ay ben.
Muzaffer Bey, Cideli miyiz?
Cide Güren bölgesi, Yıldızalan köyünden, Kadı Mahallesi.
Güzel, güzel midir Güren bölgesi?
Çok güzeldir.
Burası gibi güzel mi?
Çok çok güzeldir.
Gürenli olduğunuz için söylemiyorsunuz değil mi?
Sadece yok, kesinlikle. Bizim Güren'imiz buradan aşağı kalır, sadece bir deniz tarafı var. Deniz hariç burada görülen her şey bizde de mevcut. Ama sadece bir sıkıntımız, yollarımız çok kötü.
Peki şimdi bu bölgede tabii kime mikrofon uzatsak yol diyor. Oraya gelmeden de daha güzel bir yere gelmek istiyorum ben.
Evet.
Şöyle ki siz Cide'de mi yaşıyorsunuz?
Cide'de yaşıyorum. 2023'ün Eylül itibariyle İstanbul'u bıraktım. Eşimle birlikte Cide'ye yerleştim. Cide ile Güren arasında gidip geliyoruz.
Oh ne güzel. Eşiniz de Cideli mi?
Eşim de Cideli.
O zaman sorun yaşamıyorsunuz.
Hiç yaşamıyoruz hamdolsun.
Alıştınız mı Cide'ye?
Çok, çok süper.
Vakit geçirebiliyor musunuz? Hastalıklarınız şifa buldu mu?
Hamdolsun hiçbir sıkıntımız yok. Ağrılarımız geçti.
Oh ne güzel.
Yani bazı akut ağrılarımız dahil geçti. Güzel bir şekilde burada hayatımızı idame ettiriyoruz inşallah.
Ne güzel. Çok sevindik. Elinizdeki dikkatimizi çekti. Bunu tanıyalım desek ne dersiniz bize?
Evet, evet. Elimizdeki bazı bölgelerde buna hodan deniler.
Bizim bölgemizde genellikle ıspıt denir buna.
Ispıt.
Evet.
Ordu bölgesinde de kaldıran diye hatırlıyorum sanki.
Hodan kaldıran, kaldıraç işte öyle bir şey diyorlar.
Evet, kaldıran otu diye hatırlıyorum. Sever misiniz böyle ormanda, arazide?
Çok severim, çok severim üstadım bunu.
Öyle mi? Peki biz güzel kelamlarınız için çok teşekkür ederiz. Siz emekliliğin tadını çıkartın. Bize de dua edin. Bizler de nasiplenelim ve gelelim.
Çok teşekkür ederiz biz de.
Ara sıra da bu ıspıt falan yaptığınızda bizi de çağırın ki biz de sebeplenelim. Ispıt nedir, tadını tuzunu öğrenmiş olun sizin sayenizde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki bekleriz.
Sağ olun, var olun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sağ olun.
Eyvallah üstad, sağ ol.